Estağfurullah. İstanbul'dan Gökhan Bey telefon attığımızda. Gökhan Bey hoş geldiniz. Gökhan Bey, Gökhan Bey çok teşekkür.
Hoş bulduk efendim. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler.
Çok acil telefonun, televizyonun sesini kısar mısınız lütfen sonuna kadar?
Tabii, tabii efendim.
Kısın, daha rahat konuşalım. Gökhan Bey, kıstınız mı?
Efendim.
Evet, hoş geldiniz. Hemen sorunuzu alalım lütfen.
Evet.
Buyurun.
Hoş bulduk.
Gökhan Bey sorunuzu alalım.
Bende romatizma var da.
Ne var?
Bel romatizması var. Bel romatizması.
Ha, bel romatizması. Kaç yıldır var Gökhan Bey?
Bu 2-3 yıldır var yani. Askerde ben fark ettim.
Evet.
Biraz tutuk herhalde.
Peki nasıl?
Bayağı bir zorlanmalar, kasılmalar oluyor.
Anladım.
Kaç yaşındasınız?
Nasıl?
Peki Gökhan Bey, tamam.
21.
27. Peki Gökhan Bey, ben bu konuda bir tavsiyelerim olacak.
Hattan alsın arkadaşlar isterseniz.
Onları şey yaparsanız hem iletişim bilgilerinizi arkadaşlara verin. Ben sizlerle iletişime gireceğim. Bütün şikayetlerinizi detaylı olarak nasıl beslenmeniz gerektiğini, nasıl korunmanız gerektiğini bildireceğim. İletişim bilgilerinizi Gökhan Bey arkadaşlara bırakın. Tamam.
Tamam, çok geçmiş olsun. Hoşça kalın.
Geçmiş olsun, sağ olun.
Evet, nedir bel romatizması?
Bel romatizması aslında az önceki bahsettiğimiz romatizmanın bel omurgayı tutması durumudur. Bunun ilerlemiş haline biz ankilozan diyoruz. Beldeki tutulumla kendini gösteren ve bu kamburluk olarak kamburluğa sebebiyet verecek bir romatizmadır omurga romatizması. Yani inşallah Gökhan Bey'de böyle bir durum olmaz. Bunun önüne geçilebilir. Bazıları eğer genetik değilse yavaş seyrediyor. Genetik kaynaklı olanlarda bu iş çok daha hızlı ilerleyerek beli, omurgayı bükebiliyor ve bu kamburluğa sebebiyet veriyor.
Anladım.
Burada erken teşhiste yapılması gereken çok çok şey var. Kesinlikle kamburluk engellenebilir. Eğer çok çok ciddi bir genetik bir yatkınlık yok ise romatizmalı hastalardaki kamburluk engellenebiliyor, eklem desteklenebiliyor, kıkırdak dansitesi, kemik yoğunluğu iyileştirilebiliyor. Romatizmaya sebebiyet veren o enflamasyona, o zafiyete sebebiyet veren durum telafi edilebiliyor. Bu bir bağışıklık sistemi zafiyetine bağlı olarak oluşmuşsa bağışıklık sistemi desteklenerek bu durum daha iyi aktarılabiliyor. Mesela romatizmalı hastalar için özellikle Gökhan Bey de bizi izliyordur şimdi. Bel omurgasında, yani omurga romatizmasında yünlü elbise giymek rutubetlenmeyi azaltacağı için hem belinizin bükülmesini hiçbir şey yapmasanız bile geciktirecek, hem evet romatizmaya ciddi ciddi faydası olacaktır.
O yünlü iç çamaşırları falan değil mi?
Yünlü iç çamaşırı bütün romatizmalara tavsiye ederim. Ama en fazla faydalı olduğu yer ankilozan ve omurga romatizması olarak adlandırdığımız ve izleyicimizin bel romatizması olarak tanımladığı şey.
Anladım.